Kırşehirli iş insanı hayırsever Yusuf Şen'in annesi Emine Şen vefat etti. Almanya, Düsseldorf'ta yaşayan ve hayırseverliği ile tanınan hemşerimiz iş insanı Yusuf Şen'in annesi Emine Şen seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Dört çocuk annesi olan Emine Şen'in cenazesi Özbağ kasabası Kışlapınar Erevik Mahallesi Camii'nde kılınan namazın ardından Kışlapınar Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazesine Milliyetçi Hareket Partisi Meclis İdare Amiri ve Ankara Milletvekili Erkan Haberal, Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, H S K üyesi Sinan Esen, Kırşehir Eski Valisi Özdemir Çakacak, Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Seçkin Odabaşı ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Özel Kalem Müdürü Fikret Hayali, Ankara'daki pek çok üst düzey bürokrat ile Kırşehir'den, Ankara'dan ve yurt dışından kalabalık bir iş insanı topluluğu ile vatandaşlar katıldı. Ahi Televizyon ailesi olarak Yusuf Şen'e başsağlığı diler, merhuma Emine Şen'e Allah'tan rahmet ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Allah'tan rahmet talep edin. Allah'tan rahmet talep edin. Allah'tan rahmet talep edin. Allah razı olsun. Buyurun.